Burası Turgut Köyü'nün merkezi. Gelip görün bu köyü. Çok keyifli bir köydür. Şu anda Aydın'dan gelen ekip ki burada çok çalıştılar diğer ekipler gibi. Yangını bastırdılar. Turgut'taki yangını bastırdılar. Ve jandarma güvenlik önlemi aldı. Onlar da çok yoruldu. Köy halkı da bu şekilde onlara teşekkür ediyor. Sağ olsunlar vallahi. Allah razı olsun. Eyvallah. Halk da burada onlara sevgisini, saygısını bu şekilde gösteriyor. Aydın İtfaiyesi buraya dokuz ekiple geldi ve yirmi beş kişiyle geldi. Bunun dördü dönüyor şu anda, üçü kalıyor. Halk da şeker atıyor. Turgut Köyü'nün bir adeti düğünlerde her şey güzel gitsin, iyi olsun diye şeker atarlarmış. Bu şekilde şeker atıp uğurluyorlar Aydın'dan gelen ekibi. Sadece Aydın değil tabii, bütün ekipler çok çok başarılıydı. İşte şöyle bir kez daha göstereyim. Ya, insanın tüyleri diken diken oluyor. Bu itfaiye ekipleri o kadar başarılı oldu ki. Muhtar da burada. Muhtar, tebrikler. Geçmiş olsun.
Herkese geçmiş olsun.
Herkese geçmiş olsun. Orada